Üstümü değişeyim de çıkayım.
Dudu, nereye gidiyorsun?
Nereye olacak? Eda'yı bulmaya. Yeri göğü araştırıp onu bulacağım. Sonra da Umur'a uğrayacağım.
Pardon, konunun o kart zamparayla ne alakası var?
Aa, çok alakası var. Şöyle ki eğer Eda'yı bulursam sevincimden bunu kutlamaya gideceğim. Eğer bulamazsam da sinirimi boşaltmaya, rahatlamaya gideceğim. Anladın mı şimdi?
Desene ona gitmek için her zaman bir bahanen var.
Her zaman. O beni hayatta anlayan tek erkek.
İyi iyi git, ne halin varsa gör. Ama gitmeden indir beni buradan.
Yok öyle şey. Orada öyle asılı kal da boynun tutulsun. Hadi ben gidiyorum.
Şuna bak, hadi ben gidiyorum dedi gitti. Beni de burada tek başıma bıraktı vicdansız.
Dudu! Eda!
Perihan!
Ah! Taci! Senin ne işin var orada? Vücudunun geri kalan kısmı nerede?
Bilmiyorum. Dudu beni sihirledi, bu hale geldim.
Hey Allah'ım, hey Allah'ım! Ya bir gün ortadan kayboluyorum, neler oluyor? Şu hale bak!
Sorma Perihan. Dudu'nun marifetleri yine. Gel hadi gel de beni kurtar buradan, anlatacağım her şeyi.
İşte böyle Suzan. Her şeyi sana anlattığım gibi. Yani benim anneme bir ders verebilmem için bir süre ortalardan kaybolmam lazım.
E Betüşlere gitseydin ya madem. Yani burada tek başına soğukta oturacağını orada kafanı dinlerdin.
Betüşler olmaz. Annem beni orada bulur.
Ama nereden bulacak canım? Betüş'le enişteni tembihlerdin. Dudu Hanım sorduğunda burada yok derlerdi.
Yo, öyle değil işte. Annem benim orada olduğumu bir şekilde bilir.
Ama nereden bilecek Allah sen? Sihirli küresi mi var bu kadın? <laughs> Güldürme beni. Neyse. Tabii senin için annenin bildiği bir yerde kalarak rahat etmeyecekse başka bir formülü bulmak lazım. Da ne? Zira eminim seni aramak için buraya da gelir.
Hatta dün gece eve gitmediğimi görünce sabah ilk iş buraya gelir.
E annenin bilmediği, tanımadığı bir arkadaşına falan gitsen.
Onun bilmediği, tanımadığı bir arkadaşım yok ki Suzan.
Ay maşallah Dudu Hanım da her şeyi biliyor canım. Rezzan Kiraz gibi mübarek. Benziyor daha saçlar, bakışlar falan. <laughs> Ay. Ah! Dur bak aklıma ne geldi. Sen bize gitsene Eda. Bu durumda rahat edebileceğin tek yer bizim ev.
Size mi?
Evet bize. Vallahi benim elimden bir tek bu gelir Eda.
Annem beni sizde hayatta bulamaz.
Gerçi Avni'ye biraz saçmalayıp senin canın sıkabilir ama.
Aa, hiç önemli değil. Benim tek derdim şu anda annemin burnunun biraz sürtmesi. Beni sizde aramak aklına gelmeyeceğine göre tek amacımı gerçekleştirmiş oluyorum. Dolayısıyla Avni Bey hiç problem değil.
E hadi bir an evvel kalk git de yakalanmayalım.
Ah, ya Suzan, bu yaptığın ne kadar büyük bir iyilik olduğunu biliyor musun? Çok teşekkür ederim.
Oo.
Bana bak, Betüş'e söyle ağzını sıkı tutsun, tamam mı?
Tamam. Aşk olsun merak etme sen.
Aa, kız ne yapıyorsun?
Aha, oynuyorum.
Oynuyorsun.
Ya.
Aa.
Ay çok fena yakalandım. Aa, hadi sen de oyna.
Ne?
Aa.
<laughs> Allah! Kız deli ne yaptırıyorsun bana da? Ne oynar şeysin ayol? Dur daha erken. Vallahi şurada ben tef gibi gerildim Dudu almaya yakalanacağız diye. Hadi kızım hadi sonra oynarız hadi.
Tamam hadi ben gidiyorum. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kal.
Allah'ın delisi. Çılgın. Ah, ay ben Avni'ye haber vereyim. Şimdi bu eble kızı görür, peri gördüm de şakkadanak düşer bayılır. Şaşkın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.